Şimdi bakın 6 kademe kaldı burada. Bu 6 kademeyi bitireceğiz. Ondan sonra hem Pro Pass'i hem de Brawl Pass'i açacağım arkadaşlar birlikte. Bakın Pro Pass'i de bitirdim. Aynen. Son kademeye kadar geldim. Hepsini açacağım. Tek hesaplaşmada bir sürü görevim var. Bakın burada 200'lük var. Lan Jessie'yi niye seçtim? Orada 200'lük var. Burada kaç var? 1000, 2000, 3000, 4000 kredi buradan geliyor. Bir maçta knockout kazanırız. İş biter.
At the Carnival of Carnage. Hush, little baby.
Abi takıldı takıldı, oyun takıldı, ben saymıyorum. O fix niye hala ölmedi baba? Oha, Max'i aldı lan, beni de alır oğlum, kaç. Abi 6 kişi var bu kadar alanda, ne yapıyorsunuz oğlum burada ya?
This puts a new spin on things.
Abi. Oh. Oh.
Calme-toi. Oh, so, you wanna play rough?
Hayır. Hayır. Abi dur ya.
Spin on things.
Hıyar. Oyunda değildim. Eşeğin bebesi dur. Ah. Öleceğim. Ölmedim, güzel. Aa lan kaçtı, hıyara bak. Hayra 300k kupa yapacakmış kupa. O biraz zor ya. Bu adam yani 200k yaptığında son 4 gün falan kalmamış mıydı sezonun bitmesine? 300k yapamaz bu arada. Yani 250'lere falan çıkarsa maksimum. Yani 300 çok zor yani. Çok uçuk bir seviye. Yani birkaç karakter daha beklemesi lazımdı bence. Ama 300k çok uçuk bir seviye oğlum yani. Biraz zor. Yaparsa da helal olsun yani, ne diyeyim. Helal lan Batu sana. Adamsın oğlum ya. Hayır. Hayır. Son el, sonra kutuları açıyoruz. Batu sen kaldın.
Güzel güzel 500 aldık. Tam mı yaptık lan?
Just vertically efficient.
Bitti. Şimdi bu bütün Brawl Pass'i artı bütün Pro Pass'i açıyoruz. Bir ton ödül var. Lütfen güzel ödüller çıksın yani. Lütfen. İlk Brawl Pass'ten başlıyorum. Şu kostümleri bir ver önce. Trick or treat. Tamam, okey. Bismillah. En güzeli siyah. Yani bilmiyorum. Üçü de çok iyi bence. Ya bunlardan çok bir şey beklemiyorum. Benim beklentim Pro Pass'te oğlum. Pro Pass'te bir sürü şey var. Star, rank starları falan var. Oradan inşallah güzel kostümler gelir ya. Hadi bak buradan bir tane efsanevi ver randomlardan. Başka hiçbir şey istemiyorum. İyi, mücevher güzel bu arada. Mücevhere okeyim. Bir efsane yok mu? Harbiden şu randomlardan bir efsane... Aha, ya gizemli çöp bu arada. Baksana 500 mücevher veriyor. İğrenç ya. Var ya gizemlinin hakkı yeniyor. Gizemli destansıdan daha kötü bu arada. <laughs> Ama herhalde çıkmadı bu randomlardan bir şey. Belki bundan yok. Hadi ver efsanevi. Heh. Güzel yani, fame atlıyoruz. Güzel. Onun dışında hadi gelelim babaya gelelim. Baba burada. Ver abim hiper şarjını. Çok iyi bu arada. Çok iyi. Başlıyorum. Hadi bismillah. 250. Bunlardan böyle XP gelmesin yani bacım. Güzel 2 hiper şarj çıktı şimdiye kadar. Bir hiper şarjdan çıktı ama. Bir kostüm be. Ya da bir mücevher de okey. Ama kostüm. O. Tüh Allah'ım. Ya baksana 500 altın veriyor abi. İğrenç. Bu ne? Ya o kadar yes. Ya yes ne oğlum? Zaten 35 tane efsane açacağız. Neyse bas. Bu arada bunlar güzel ha. Altın harcamayacağım yani bunlara. Kaça geldik? Bak 30'a geldik. Abim çok hızlı gidiyor. Hadi. Bir kostüm bir şey göz... Ha! Uy, güzel bak. Kostüm güzel. Güzel güzel. 5 elmas. Bastım. Uy! Kostüm güzel mi ya? Bilmiyorum.
I'm only here for the trophies.
Ama kullanılır kostüm kostüm. Ver bir kostüm. Oha yine oğlum. Bayağı şanssız. Helalsin lan.
Ver şunu da. 40'a geldik ya. O efsanevi. What? Oy, beyaz Crow'u severim bu arada. Ben bunu kullanırım. Ya bu gizemlilere çok şey yapıyorlar ya. Bu gizemli çok leş bu arada. İğrenç ya. Abi 500 kredi veriyor. İğrenç bak, 150 kredi mis gibi destansı harika bir şey abi. İlk 50'yi açtık. Sıra son 50'ye geldi. Hadi bismillah. Buradan da bir 2 kostüm 3 kostüm çıkarsa. Tadından yenmez biliyor musun? Uf, çok iyi kostüm bu arada. Bir şey değil mi?
Calm down, everyone.
Abi güzel kostümler çıkıyor. Uy, abi bu ne bu şans? Hadi bir kostüm ver buradan da kredi okey. Sevindiğimize değmedi gibi ama. <laughs> Artık mitiklere sevinmiyoruz. Destansı da 150 kredi veriyor kankam. Hayırdır? Oha. Oğlum kaç kostüm çıkarttık?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Kaçıncı kostüm bu? 4 ya da 5 kaç? Lan. What? Oğlum Rankstar hediyelerinden elmas çıkıyor mu? Oğlum yine elmas çıktı. Bu niye böyle elmas veriyor? Bir de bir elmas veriyor. Şaka dalga geçiyor gibi. Ver bir kostüm oradan. Verdi. Inex Squeak verdi. Çok iyi mi bilmiyorum ama kullanılır. Ver bir kostüm. Yine bir elmas. Oğlum bir elması ne yapayım? Boşa açmışım gibi hissediyorum. Çok çıktı ama. Ver. Uy, güzel güzel güzel. Hiper şarj iyi. Şu elması alayım bari. Bir tane efsanevi, bir tane random. Önce random'ı açayım abi. Evet. Ranked'ı ver. Bir kostüm hadi. Tüh ya, vermedi. Oha. Oğlum bayağı kostüm çıkarttım bu arada. Kaç tane kostüm çıktı oğlum? Bu arada değdi. Vallahi değdi. Aşırı kostüm çıkarttık. Bak 18.000 mücevherim var. Bence bir tane kostüm alayım destans. Kaç elmasım olmuş? 695 elmas mı? Oha. Bence bir tane kostüm alabiliriz. Taşla al. Taşla almayacağım. Taşı niye biriktiriyorum? Hani şimdi mesela bir tane atıyorum bir sonraki Brawl Talk'ta yeni bir mecha kostüm gelecek, anladın mı? Şimdi ne yapıyor Supercell? Bir tane mecha kostüm getirdiği zaman diğer mecha kostümleri indirimli bir şekilde dükkana koyuyor. Ben bunların tanesini 300'e almaktansa 150'ye alıp daha fazla alırım, anladın mı? Şu Bayraktar Piper mı diyorum?
You're in spice.
Bunu mu alayım? Bu çok iyi değil ya.
<clears throat> Bakalım başka. Kalpli Edgar. Kalpli Edgar'ı hayatta almam. En son alacağım kostüm olabilir. Bak şu güzel.
Hands off my sweet.
Lockpit Kit de güzel. Mesela bak şu kostüme ben 5000 mücevher vermem oğlum. Bak iğrenç bir kostüm. Ender yapsınlar bunun enderliğini ya. Bu ne? Bak, Athena Piper çok iyi kostüm.
This ain't my first rodeo.
Iy, ne ıy lan? Şu kostüm çok iyi. Melek Piper dediğin hangisi lan? Cupid Piper.
Give me some sugar.
Kanka bu alınmaz ya. Gözünü kapat, rastgele seç. Öyle mi yapayım? 53'e kadar say, çıkanı seç. Tamam, rastgele bir sayı söyleyin. Hadi. İkiniz de bir sayı söyleyin. Ege, Batu, ikiniz bir sayı söyleyin. 53. Tamam Batu sen de yaz. 32. Bunların ortalamasını alalım kardeşim. Şimdi hesap makinesi. 53 artı 32 bölü 2. 69. Nasıl lan? <laughs> Nasıl oğlum? Sonuç 42'ymiş arkadaşlar. Evet. 42 bu.
Oh, sweetie.
43 de bu. Bence bunu alalım. Bu daha güzel. Aldım gitti. Bu da artık günün 10. kostümü mü oldu? Kaçıncı kostümü oldu? Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay.